Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz orucun maddi ve manevi faydaları olacak inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Allahu Teala faydaları şeyleri emreder. Faydalı şeyleri emreder. Zararlı şeyi emretmez. Oruç insanı hasta yapmaz. Oruç zayıfları kuvvetlendirir, zihinleri açar. on bir ay devamlı çalışan mide ve ona bağlı olan azalar dinlenmiş ve sıhhate kavuşmuş olur. Vücutta birikmiş enerjileri harcar. Oruç tutanlarda gündüz kan hacminin ve doku suyunun azaldığı, sonuçta küçük tansiyonun düştüğü, kalbin rahatladığı tetkikler sonucunda anlaşılmıştır. Oruçlu iken sinir sistemi de bir rahatlama içindedir. Bir ibadeti yerine getirmenin mutluluğu, gerginlikleri, sıkıntıları azaltır, yok eder. Oruçlu insan kızmaz, kalp kırmaz ve kimseyi, hayvanları bile incitmez. Ramazandaki iftar davetleriyle dostluk ve akrabalık bağları kuvvetlenir. Oruç tutan Müslümanların açlık çeken fakirleri hatırlama ve onlara yardım etme arzusu ve gayreti artar. Oruç münasebeti yemek yeme işleri kısaldığından, yiyeceklere talep az olduğundan ucuzluk olur. Rızıklar genişler, para ve malın bereketi artar. Oruç tutmanın asıl gayesi Allahü Teala'ya ibadet ve kulluk etmektir. Bununla birlikte orucun birçok ferdi, sosyal, ahlaki ve ruhi hikmetleri, faydaları vardır. Bu faydalardan biri de insan sağlığının korunmasıdır. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor. Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz buyurulmuştur. Oruç, koca bir yıl durmadan çalışan mide ile birlikte bütün sindirim sisteminin dinlenmeye bırakılması ve insan vücudunun bir tasfiyeye tabi tutulmasıdır.
Gerçekten sindirim sistemi hastalıkları diğer organ hastalıklarına göre oldukça sık görülür. Şişmanlık, kalp ve damar hastalıkları, şeker hastalıkları, tansiyon yüksekliği hep bu yüzdendir. Oruçtan beklenen yüksek faydaya kavuşabilmek için gözü faydasız şeylere, haramlara bakmaktan korumak gerekir. Kalbi meşgul eden ve iyi işlerden alıkoyacak hususlardan gözlerimizi korumalıyız. Dilini yalan, gıybet, kovuculuk gibi kötü işlerden alıkoymalı, orucun sevabını muhafaza edebilmek için dili her türlü kötülüklerden uzak tutmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, oruç bütün kötülüklere kalkandır. Oruçlu kimse cahillik edip de kötü söz söylemesin, şayet birisi kendisiyle itişip kakışmak isterse ben oruçluyum diye mukabelede bulunsun. Kıymetli kardeşlerim, oruçlu kimse salih Müslüman gibi olmalı. Kendisine sataşmaya kalkanlara karşılık vermemeli. Herkesle iyi geçinmelidir. Gıybet edenleri günahlarına ortak olunduğu için dinlememeli. Haram ve faydasız şeylerden kulağı muhafaza etmelidir. Gözü, dili, kulağı kötülüklerden koruduğu gibi el, ayak ve diğer uzuvlarını da haramlardan ve şüphelilerden korumak lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.